Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Elifba'nın 4. sayfası galiba, bilmiyorum ama videosunu çekeceğiz. Burası arkadaşlar. Dün anlattığım gibi, dün müydü, evvelsi gün müydü hatırlamıyorum ama buraları okumayacağız arkadaşlar. Şu ilk satırları. Arkadaşlar bu ikisini okuyacağız. Ondan sonra da full buradan aşağı doğru. Buradan burayı birleştireceğiz arkadaşlar. Buradan burayı, buradan burayı, buradan burayı, buradan burayı, buradan burayı, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya arkadaşlar. Birleştireceğiz. Şimdi yine iki tekrar arkadaşlar. Siz videoyu geri sarıp izlersiniz. Şimdi ben başlıyorum arkadaşlar. Ama önce üstün ince harfleri E sesiyle, kalın harfleri A sesiyle okutuyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar. E, D, B, D, R, D, R, E, D, R, D, R, B, D, R, K, D, R, S, R, Z, K, V, R, D, V, R, A, V, V, Z, N, K, T, B, K, T, B, N, Z, L, N, Z, L, H, S, D, H, S, D, Ş, R, A, Ş, R, Ş, R, A, N, S, N, S, R, N, S, R, T, T, B, T, T, B, T, T, B, T, Y, D, K, Y, D, K, S, C, D, S, C, D, F, S, D, F, S, D, A, R, A, R, D, A, R, D, A, R, D, A, R, D. Arkadaşlar ikinci tekrara başlıyoruz şimdi. Birinciyi yapamamış olabilirim ama bilmiyorum. E, D, B, D, D, R, E, D, R, K, D, R, D, R, S, Z, Z, R, Z, K, V, R, D, V, R, A, V, N, V, Z, N, K, T, B, K, T, B, N, Z, L, N, Z, L, H, S, D, H, S, D, Ş, R, A, Ş, R, A N N S R N S R T B T T B T Y D K Y D K S C D S C D V V F S D F S D A R D A R D. Arkadaşlar, iki tekrar yaptık. Siz videoyu baştan sarıp izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye.